Hate me when I'm gone,
Anime hızlı bir giriş yaparak iki kişinin yüksek korumalı bir tesisten önemli bir şey çalmasıyla başlıyor ve akabinde olaylar 6 ay sonrasından devam ediyor.
kindness, 'cause the climb is
Bu iki genç arkadaşın gizemli bir geçmişleri vardır ve 6 ay sonra harekete geçerek ilk terör eylemlerini gerçekleştirirler.
I'll be better off.
Ardından isim verilmese de YouTube olduğunu tahmin ettiğimiz video sitesinden Sphinx lakabını kullanarak eyleme girişirler ve bir sonraki eylemleri hakkında ipucu verirler. İkili kendilerine 9 ve 12 olarak hitap eder ve videolarında bilmeceler sorarak adeta polis kuvvetlerine meydan okur. Bilmecelerini bilemezlerse yeni bir bomba patlayacaktır fakat cevabı bulurlarsa cevap onları bombaya götürecektir. 9 ve 12'nin akıllıca hazırladıkları ve arkada bıraktıkları ipuçlarını ise Shibazaki adında arşivlerde çalışan eski bir polis memuru tarafından çözülebilmektedir. Ve çok geçmeden eski rütbesine kavuşarak Sphinx adındaki terör örgütünün peşine düşer. Anlayacağınız bir şeylerin peşinde olan 9 ve 12 aradıkları rakibi de bulmuştur. Ama planladıkları her neyse işler istedikleri gibi gitmeyecektir. Çünkü Lisa Mishima adında bir kızı ve geçmişlerinden gelen bir kişiyi hesaba katmamışlardır.
Short on knowledge, I don't even watch the news. Can't be arsed with
Yeni önerilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.